Herkese selam dostlar, ben Çizgi Romancınız Arda. Bugün sizlerle birlikte 650 liralık yılbaşı alışverişim ama tabii ki de bunu ben Çelik sayesinde aldım. Yine Çelik kendisine ait bir WhatsApp grubu kurdu ve orada satışlar yapıyordu. Ben de katıldım görünce. Ve gerçekten güzel kitapları satışa koymuştu yılbaşına özel indirimli bir şekilde. Ben de onun sayesinde ondan satın aldım. Kendisi yine çok güvenilir bir şekilde paketleyip yollamış. Şimdi göstereceğim ama tek bir sıkıntı var, PTT. Keşke PTT ile çalışmasa çünkü yani benim olduğum yere, şubeye geliyor, 3 gün bekliyor, dağıtıma çıkıyor ve evde olmama rağmen dağıtım yapılmıyor. Bir sonraki gün ise evde yoktunuz diyerekten şubeye gelmemizi istiyor sevgili PTT. Yani yapacak bir şey yok. Gittim aldım ben de. Yapacak bir şey yok. Şimdi isterseniz gelin size göstereyim şöyle. Yaklaşık 6 ya da 7 kitap var. 6 olması lazım. DC ve Marvel karışık. Bağımsız almadım. DC'de hep istediğim serinin, yani Flash serisinin eksiklerini tamamladım. Marvel'da ise istediğim yine eksiklerim vardı. Onları tamamladım. Ve yavaş yavaş toplayacağım serilerinde önünü açtım. Tekrardan şöyle göstereyim. Bir de kapak fotoğrafı alayım. Hadi gelin şimdi kargomuza geçelim. Evet, isterseniz ben burayı size hızlandırırım çok uzun sürerse. Olmadı normal halinde izlersiniz. Şimdi hadi gelin başlayalım. Evet, elimizde tam olarak 5 kitap varmış. Şimdi isterseniz yavaş yavaş göstereyim. Öncelikle Spider-Gwen, George ve Gwen ölseydi cildimiz var. Şöyle ben bu paketlerden açayım bunları çünkü resimlerini göstermek istiyorum. Ve ön tarafımızda ise bir tane Age of Ultron. What if Age of Ultron ayracı karşılıyor. Şöyle buyurun. Öncelikle ön tarafımız bu şekilde. Yan tarafımız şu şekildeymiş. Normal. Arka tarafımıza geçtiğimizde ise şöyle okuyabilirsiniz, buyurun. Çizimlerimiz eski. Buna ne deniyordu hatırlamıyorum şu an. Samandı galiba. Şöyle buyurun. Bir de arka tarafına bakmak istiyorum. Ki buradan neye referans yapılıyor diye. Evet, Kraven'ın son avına referans yapılıyormuş. Bu arada tripod için özür dilerim. Ayağı kırıldığından dolayı ikide bir düşüyor. Tutmak zorunda kalıyorum. Şimdi diğer kitabımız olan yine Marvel'la devam edeceğim öncelikle. Wolverine'in ölümü ama varyant kapak. Şöyle buyurun. Arka tarafında ise bununla alakalı ayraç var.
Evet, şöyle öncelikle ayracımızı göstereyim. Çok güzel tatlı bir kapaklı aynı olan ayracımız var. Artı olaraktan kapağımız bu şekilde. Çok güzel bir dokusu var bu arada. Sevgili Wolverine'in ölümü. Şöyle yan tarafı da bu şekilde. Çizimlerimiz ise bayağı kaliteli gözüküyor. Bayağı bir kaliteli. O kim ya? Şaşırtıcı. Arka tarafımızda da galiba eski bir fasiküle referans yapılıyor diye düşünüyorum. Şimdi gelelim DC tarafımıza. Öncelikle ikisini de şöyle göstereyim. 8 ve 7. Bende 6 ve 9 yok. Onları toplayacağım. İkisini de göstermeyeceğim. O yüzden sadece 7.sini göstersem aynı olur diye düşünüyorum. Çünkü çizerler aynı. Ama isterseniz içeriğini en azından gösterebilirim. Şöyle ön tarafımız bu şekilde. Arka tarafımız bu şekilde. Sonra çizimlerimize baktığımızda ise daha hiç açılmamış. Yani bükemiyorum bile kitabı. Çizimlerimiz ise klasik. Bu serinin çizimleri ne çok benziyor. Hikayeyi hatırlamıyorum. Yani toplayamadığım için okumamıştım da. Bu yıl en azından. Eskiden okumuştum. Evet, bu böyle. Şimdi gelin öbürüne geçeyim. Yani cilt 8 Zoom. Zoom'u da diziden bilenler, yani diziyi bilenler biliyordur. Kendisi de çok boktan bir süper anti-hero diyeyim. Şöyle ön tarafımız bu şekilde. Arka tarafımız böyle. Yan tarafımız ise şu şekilde. Birazcık daha kalın bir kitap bu. Bir 250 sayfası var gibi düşünüyorum. Çizimlerimiz ise dediğim gibi aynı. Sadece şöyle içeriğini birazcık anlayın diye gösteriyorum. Ve şimdi son kitabımız Flash, Flashpoint'e giderken Kalleşçe Ölüm. Ön tarafımız bu şekilde. Yine Flash'ı koşarken görüyoruz. Arka tarafımızda ise bir yine koşarken <laughs> görüyormuşuz. Ama bu sefer karlı bir biyomda. Çizimlerimiz ise yine benziyor ama birazcık daha kara kalem mi? Tuhaf bir şekilde. Şöyle buyurun. Evet. Bu alışverişim bu kadar. Şöyle herkesi toplayıp videomuzun sonuna gelelim.
Evet, inşallah videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.